Turan Güneş'i hatırlar mısınız? Hatırlayanlar vardır. Tabii gençler pek hatırlamaz ama Turan Güneş, Türk solunun, Türk sosyal demokrasisinin, Bülent Ecevit'li yılların çok önemli isimlerinden bir tanesiydi. Türk siyasetinin en nüktedan isimlerinden de birisiydi. Halkla iç içe bulunmuş, yani CHP geleneğinde çok da fazla olmayan ama halkın içinde yer almış, Kandıralı Profesör diye bilinen, Cinci Hoca diye bilinen Mülkiyeli isimlerden birisiydi. Hoca aslında hayata Demokrat Parti'de başlamıştı ama Demokrat Parti'nin yoldan çıkması, öyle ifade edelim, sonucunda CHP'ye geçmiş. Ve CHP'nin içinde Bülent Ecevit'in beyin takımında yer almış isimlerden bir tanesiydi. Bunları niye anlatıyorum? CHP'nin sorunları ve CHP'nin durumu malum ya, bugünlerde bu bidon kafalı polemikleriyle bir kez daha gündemde. Özgür Özel'in Ekol TV'de yaptığı açıklamalar, eğer seçmen sana oy vermiyorsa bidon kafalı sensin değerlendirmesi tarihi bir açıklama, bence öyle. Bu Turan Güneş'i hatırlatmamın sebebi de bu. Cumhuriyet Halk Partisi o yıllarda, 60'lı 70'li yıllarda Bülent Ecevit'in siyasete girmesi, Çalışma Bakanlığı sonrası İsmet Paşa ile verdiği genel başkanlık mücadelesi, genel sekreterliği alışı, bulduğu bir destek, özellikle Mülkiyeli hocalar, aralarında Turan Güneş'in de bulunduğu bir kısım entelektüel aydın kesimin desteğini alması, ortanın solu ifadeleriyle CHP'nin bulunduğu mevcut çizgiden farklı bir yere doğru gitmeye başlaması, tabii Türkiye İşçi Partisi'nin de o yıllarda kurulup toplumda belirli bir karşılık görmesi üzerine CHP'nin biraz daha sola kayma ihtiyacı. İsmet Paşa ortanın solu ifadesini ilk kullanan kişidir ama altını dolduran Bülent Ecevit ve işte Turan Hoca gibi isimlerdi. O günlerde Turan Güneş'in yazdığı yazılar, değerlendirmeler, o yıllarda çıkan Yön dergisindeki görüşler CHP'ye dönük çok ciddi sorgulamaları içeriyordu. Daha sonra Bülent Ecevit'in daha radikal çıkışlar yapmasına, Atatürk devrimlerinin bazı yönleriyle sorgulanmasına, toprak işleyenin, su kullananın argümanlarına, giderek toplumda dağlara, taşlara kara oğlan yazdırılmasına kadar uzanan bir siyasi serüven, CHP'nin de aynı zamanda kuruluştan sonraki çizgisini, tek partili yılları, işte demokrasiye, çok partili hayata evrildiğimiz zaman dilimindeki konumunu, kilitlenmesini ve sorunlarını tartışmak için bir zemin de yaratmıştı. Turan Bey, bu kitapta da var, Türk Demokrasisinin Analizi isimli kitapta da hem CHP'nin sorunlarını, devlet partisi olan CHP'nin millet partisine dönüşememesinin sebeplerini, çözüm yollarını tartıştığı bir şeydir bu. Acı olan şu, bir kitap daha göstereyim. Bundan yıllar sonra, neredeyse 30 yıl, 40 yıl sonra bir başka kitap, yine CHP için Sosyal Demokrasi Seçeneği. Kitabın altındaki isim Hurşit Güneş. Hurşit Bey, Turan Güneş'in oğludur. Turan Güneş 40 yıl önce CHP'nin sorunlarını nasıl çözebileceğini, CHP'nin parti kimliğinde yaşanan bunalımları, buhranları, toplumla buluşmasının önündeki engelleri tartışmışken, bundan 40 yıl sonra da oğlu Hurşit Güneş aynı konularda kafa yorup, o da bir profesördür babası gibi, bir sosyal demokrat bir isimdir. CHP'nin genel başkanlığına aday olacak kadar çocukluğundan itibaren CHP'li olmuş bir isimdir. O da aynı şekilde CHP nasıl kurtulur? İfade bu değil belki ama mantık bu, mealen bu. İkisinin de baba oğul, ikisinin de cevap aradığı sorunlar bu CHP'nin kimlik sorunları, toplumla buluşamama sorunları, sokağın sesi olamama, sokağın temsilcisi olamama halleriydi. Niye Bülent Ecevit'ten bahsettik? Çünkü Bülent Ecevit 1977 seçimlerinde aldığı %42 ile işte bu ortanın solu yaklaşımının belki ilk seçimde sonuç vermedi ama sonrasındaki yıllarda giderek milletin gözünde ve gönlünde yer eden o çizgisiyle %42'lere ulaştı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün siyasi geçmişinde eriştiği en yüksek oy oranı buydu. %42. Şimdi ve sonrasındaki yıllar, işte bu Baykallı yıllar, Bülent Ecevit'ten sonra yaşananlar, Bülent Ecevit'in 1980 darbesinden sonra partiden ayrılması, CHP içindeki kliklerden illallah demesi ve gidip Demokratik Sol Parti'yi kurması, o partinin başında bir kez daha başbakanlığa erişebilmesi, bütün bu tartışmalar oldu gitti. Sonra Baykallı yıllar geldi. Darbeciliğe, siyaseti askerle oynamaya prim verilen yıllardı. Bugün merhum Deniz Baykal hep sitayişle yad edilir CHP geleneğinde, CHP'ler içinde ama eğri oturalım, doğru konuşalım. Artık siyasette biraz da doğruları konuşmanın zamanı geldi. Deniz Baykal, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ne kökleştiren, ne derinleştiren, ne de büyüten <clears throat> bir çizgi izlemişti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin o Baykallı yıllarda özellikle son işte 10-15 yıl içinde 2007 yıllarında 27 Nisan bildirisinde, kapatılma davasında hiç de siyasete, siyasetçiye yakışacak, akademik kimliğine yakışacak tavırlar sergilememişti. Bu partide işte 20'lerde kaldı. Hatta bir dönem parlamentoya giremedi. %10'un altına düştü. Parlamento dışı kaldı. Sonra tekrar döndü parlamentoya ama hep böyle %20'ler.
Baykal'dan sonra malum 2010 Mayıs ayından itibaren bir Kemal Kılıçdaroğlu süreci yaşadık. 13 yıl partinin bir adım ileri gidemediği bir 13 yıl oldu. Girdiği hiçbir seçimden AK Partili yıllarda birinci parti olarak çıkamadı Cumhuriyet Halk Partisi. Buna 2019 mahalli seçimleri de dahil. Pek çok büyük şehir almış olmalarına rağmen o seçimden de birinci parti çıkamadı. Nihayet işte 2023 senesinde geçen yıl Kemal Kılıçdaroğlu da uzaklaştırıldı. Yeni bir genel başkan var. Özgür Özel. Bu CHP'nin sorunları mevzu bahis olduğunda yer yer zaman zaman yeni şeyler söyleyen bir genel başkan. Yani yeni şeyler söylüyor ama bu partiyi ne kadar yenileştirebilecek? Turan Güneş'in, sonra Hurşit Güneş'in, tabii Yön dergisinde o yıllarda, sonrasındaki yıllarda da pek çok akademisyenin, solcu aktörün, üniversite camiasının, eski yeni siyasetçilerin tartışmaları bir kez daha gündeme geldi. Bunlara Özgür Özel dönemi nasıl bir etki yapacak, nasıl bir katkı verecek göreceğiz ama bazı iyi işaretler, olumlu işaretler gelmiyor değil. Kemal Kılıçdaroğlu'nun rahle-i tedrisinden geçerek onun genel başkanlığı yıllarında siyasi hayatını yaşamış bir kişi olmasına rağmen Özgür Özel daha farklı bir profil sergilemeye başladı bir zamandır. Diyor ki biz satranç oyununu senelerce dama gibi oynadık. Bunun altını tabii doldurması lazım ama toplumla iletişim kuramamanın, bazı politikaların yanlışlığının sonuçları olarak %20 barajında, %20'lerde kaldıklarını, kendi ifadesiyle cam tavanın içinde kaldıklarını anlatıyor. Ve işte bu son seçimde cam tavanı kırdık, %37'ye çıkan oylardan bahsediyor. Bu cam tavanı kırmak meselesinde elbette CHP'nin kendi performansı çok da belirleyici olmadı. Daha 9 ay önce yapılan bir genel seçim var. Orada alınan bir oy var. Yine 24, 25, 26'larda bir CHP'nin kendi oyundan bahsediyorum. Bir tablo. 9 ay, 10 ay sonra yapılan bir mahalli seçimde ise bir oy patlaması. O 24-25'lerden 37-38'e fırlama. Herhalde bunun partideki büyük zihinsel dönüşüm, haftalarca süren parti kurultayları, arama toplantıları, raporlar, tartışmalar sonucu olmadı. Bu açık. Nasıl oldu? Tamam, bir genel başkan değişimi var. Çok önemli. Ama yeterli değil. Ondan sonra asıl AK Parti'nin hataları, yanlışları burada birinci derecede rol oynadı. O hatalar, o yanlışlar genel seçimde yok muydu? Vardı ama genel seçimde merkezi idareyi CHP'ye vermek istemeyen bir seçmen ama aynı zamanda da AK Parti'yi, iktidar partisini cezalandırmak isteyen bir seçmen. Niye cezalandırmak istiyor?
Bin tane sebeple, başta ekonomi olmak üzere, hayat pahalılığı olmak üzere, adaletsizlik, haksızlık, hukuksuzluk, liyakatsizlik olmak üzere. Bunlar hepsi toplumda kademe kademe yaşanan büyük sorunlar. AK Parti'nin kendi çizgisinden nerelere savrulduğunu konuşmaya gerek yok. Bunlara tepkiyi Ankara'daki iktidarı CHP'ye vererek göstermedi. Çünkü ona güvenmedi. Mahalli idareleri teslim ederek. <clears throat> Zaten mahalli idarelerde bir CHP ağırlığı vardı. Daha da fazla. O Anadolu'nun Denizli'den tutun, Manisa'dan tutun, işte Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de, Kastamonu'ya, Adıyaman'a kadar doğuda bütün bu illerde bir CHP patlaması oldu ve kıyılara sıkışmış veya cam tavana sıkışmış olan parti içeriye doğru girmeye başladı. İç Ege'ye doğru, Orta Anadolu'ya doğru yayılmaya başladı. AK Parti'nin kazandığı yerlerde de oy oranlarında ciddi inişler oldu. Her neyse, sonuçta elde bir %37'lik CHP oyu var. Yeni bir genel başkanla elde edilmiş yeni bir oy. Öyle bir oy ki 47 yıl sonra ilk defa erişilmiş bir tablo, bir başarı. Ha, yeni genel başkanın farklarından bir tanesi bu gelen oyların kendi oyu olmadığının bilincinde olması. Bugün bir takım CHP'liler, CHP'li olduğunu söyleyen gazeteciler diyor ya, AK Parti'ye zaman veriyorsun, hemen erken seçime git. Niye gitmiyorsun? Bu erken seçime gitmek istiyorum, erken seçime gitmeliyim sözleri, talepleri siyasi tabloyu doğru okuyamamanın çok açık tezahürleri. CHP bugün istese de erken seçime Türkiye'yi götürebilecek bir oy desteğine, bir parlamento sandalye desteğine sahip değil. Yani CHP talep edecek, seçime gidilecek gibi bir algı var. Öyle bir gücü yok. En azından MHP'nin de bu desteği vermesi gerekir falan. Ama iş o değil. Şu anda erken seçime gidilse ne olacak acaba? 9 ay önce size aradığınız desteği vermemiş, 37'yi bırakın, 35'i, 33'ü, 30'u da vermemiş, 28'i de vermemiş, 27'yi de vermemiş olan bir kitle zannediyor musunuz ki bir sonraki genel seçimde hemen size merkezi iktidarı teslim edecek? Edecektiyse niye etmedi 9 ay önce diye sormaz mısınız? Sormuyorlar. Ama yeni genel başkan bunun farkında. Bu oy bizim oyumuz değil. AK Parti'ye verilen tepki oyları, sandığa gitmemiş, CHP'ye de vermemiş ciddi bir kesim. Orada da bir faktör var. Bu sayede %37 bir şekilde hasbelkader alınmış. Ama bir kesim de evet ben CHP'ye de oy verebilirim demiş. Emekli faktörü şu bu ama tablo böyle tezahür etmiş. Bu iyi bir şey CHP açısından. Yeni genel başkanın bu oyu, ilk hedefi bu oyu tutabilmek. Halkçı politikalarla büyük kitlelerin meselelerini masaya yatırarak, gündeme getirerek, söylemlerini bunların üzerine kurarak ilerlemeye çalışıyor. Özgür Özel İktidara, yani parti genel başkanlığına geldikten sonra bakın Kasım ayında geldi. Neler yaşandı? Üç şey oldu. Bir mahalli seçim yapıldı ve o mahalli seçimin birinci partisi olarak çıktı. Bir numaralı gelişme buydu. AK Parti yıllarda ilk kez CHP AK Parti'nin önünde. İnanılır gibi değil son 20 yıla bakıldığı zaman ama bu oldu. Bu sağduyulu seçmen bunu yaptı ve her iki parti açısından da sağlıklı sonuçları olacak gibi görünüyor bunun. İkinci bir şey oldu. Seçimden sonra bir çağrıda bulunarak Türkiye'de siyasetin normalleşmesinin zeminini hazırladı. Normalleşme dediğimiz <clears throat> AK Parti'nin normalleşme diyemeden yumuşama dediği, Özgür Özel orada haklı, normalleşme derlerse ülkenin anormal bir tablo içinde olduğunu kabullenmiş olmaları sonucunu doğurur. Dolayısıyla normalleşme diyemiyorlar, yumuşama diye ifade ediyorlar. Her neyse, neyse ne. Tayyip Erdoğan'a bir çağrı, görüşelim, buluşalım çağrısı, normalleşsin siyaset çağrısı ve karşılıklı gidip gelmeler, parti genel merkezlerini ziyaretler, gölge bakanların mevcut bakanlarla görüşmeleri, bir diyalog kapılarını açmaları. Niye? Koalisyon mu kuruyorlar? Hayır. Niye CHP muhalefetten mi vazgeçiyor? Hayır. Ama konuşabilir bir siyaset zeminini kuruyorlar. İkisinin de zamana ihtiyacı olduğunu geçmiş yayınlarda söyledik. Önceki yayınlarda anlattık bu sebepleri. İkisinin de zamana ihtiyacı var. İkisinin de parti politikalarını gözden geçirmeye ihtiyacı var. Bunun zeminini Özgür Özel yarattı. İkinci gelişme buydu. Üçüncü gelişme ne oldu? Üçüncü gelişme CHP'nin işte bu Turan Güneş'in, Hurşit Güneş'in de mesele ettiği köklü sorunu olan bu partinin bir meseleye el atma çabasıydı o. Nedir o? Halkla buluşmak. Halkın temsilcisi, büyük kitlelerin, sadece yüzde işte 15'lerin, 25'lerin değil, daha büyük kitlelerin temsilcisi görünecek, temsilcisi olacak. Adalet arayışının siyasi organizması haline gelmeye hedeflenmiş bir politika. Nereden anlıyorsunuz bunu? İşte emekliler mitinginden anlıyoruz. Rize'de yapılan çay mitinginden anlıyoruz. İşte Trakya'da yapılan işte buğday mitinginden anlıyoruz. Büyük kitlelerin tarımda olabilir, yarın bu devam edecek, emekçiler diye başka bir mitingle başka yerlerde devam edecek. Anlıyorsun ki bu mitinglere verdikleri isimlerle bile CHP bundan sonra daha organik, daha yapısal bir şekilde parti politikalarını bu %37'yi daha yukarılara çıkartmaya dönük olarak kurgulama niyetinde. Bu zeminde bu tartışmalar işte hep süre gelmiş olan tartışmalar, geçmişte de var bunun örnekleri. İşte bidon kafalılar meselesi. Bidon kafalılar gazetecilerin, yani işte Bekir Coşkun'un veya Yılmaz Özdil'in her neyse kalemlerinden, ağızlarından çıkmış, AK Parti'ye oy veren kitleleri aşağılayan ifadelerdi. Kabul edilebilir bir tarafı olmayan ifadelerdi. Ama tabanda da bir kesimde karşılık bulan ifadelerdi. AK Parti'ye oy mu veriyorsunuz? Nasıl dün Adalet Partisi'ne, ondan önce Demokrat Parti'ye oy verenler böyle aşağılanıyorlarsa, işte cahil köylü sürüleri, işte koyun bu insanlar gibi aşağılamalar, bunlar hep duyduk, bunları hep okuduk. İsmet Paşa'nın zamanında bir CHP milletvekilinin söylediği, yani Demokrat Parti'nin iktidara geliş sürecinde veya iktidar günlerinde işte Türkiye'yi hasolara, memolara mı bırakacağız gibi bir ifade. Bugünün versiyonları da bunlar. Ama bu iklim çöktü, bu iklim değişti. Yeni bir siyasi zemin var. Zaten Turan Güneş daha o yıllarda, 60'larda, 70'lerde bunu anlatmaya çalışıyor. Böyle olmaz. Biz devlet partisiyiz. Biz elitist bir partiyiz. Bu kimlikle yürüyemeyiz. Çok partili hayatın içinde halkı kazanmak zorundayız. Adımız halkçı ama halkla irtibatımız yok. Bu kitaplarda anlatılan bu. Ve Bülent Ecevit'in %42 alarak 1977'de ilk defa ve son kez kırdığı ikilem de buydu. Dağlara taşlara bir CHP Genel Başkanı'nın isminin yazılabilmiş olmasının sebebi de bu çıkışlardı. Yeni bir dil, yeni bir politika, yani toprak işleyenin, su kullananın diyerek toprak reformu arayışlarıyla, başka konularda da vergi reformlarıyla ki bugün de sık duyuyoruz Özgür Özel'in ağzından toprak reformu, vergi reformu tartışmalarını. Belki yarın toprak reformu da konuşuruz. Ve sonraki yıllarda Hurşit Güneş'in yazıp çizdiği şeyler. Yani bu tespitlerden belki birkaç cümle okumak lazım. Mesela Hurşit Güneş'in kitabında, ki babasından dedim ya 40 yıl sonra neredeyse yazılmış bir kitap. Ne yapmalıyız? CHP kabuğunu kırıp AK Parti'ye rağmen iktidarın alternatifi yahut toplumun umudu olabilir mi? Soru bu. Hala bu. Bunun için iki yol öneriyorum diyor. Biri özgürlükler konusunda farklı kaygılara, duyarlılıklara saplanmayarak olabildiğince ilerici olmak. Diğeri ise yoksulluk konusunu gündeme getirip bir adalet arayışına girmek. Zaten kitabın adı da Adalet Çağrısı'ydı. Şöyle diyor, yeni CHP kendini bu iki boyutta, yani özgürlük ve adalet boyutunda tanımlar ve geliştirirse elbette iktidar yolu açılabilir. Aksi takdirde CHP ülkemizde batılı seçkinlerin yaşam tarzı kaygılarının siyasal teminatı olarak sadece bir muhalif güç olarak kalır. Öyleydi. Öyle kalmaya da devam ediyordu. Belki hala da öyle. Şu %37'ye bakarak büyük laflar etmenin de manası yok. Aynı şekilde Babasının bundan 40 yıl önce söylediği şeyler de farklı şeyler değil, aynı şeyler. Ne diyor? Demokrat Parti'nin başarısını o zaman, Demokrat Parti'nin başarısını halkın cahilliğiyle açıklamaya çalışanlar büyük bir çelişkinin içindedir. Zaten diyor eğer gerçek söyledikleri gibi halkın cahilliğiyle izah edilecekse Türkiye'de demokratik düzeni yürütmek de mümkün değildir. Böyle bakarak bir yere varamayız. Öyle bidon kafalı laflarıyla halk cahil, işte hep o partiye, şu partiye oy veriyor değerlendirmeleriyle Türkiye'de ne iktidara yürüyebilirsiniz, ne siyaseti bir adım ileriye götürebilirsiniz, ne de demokrasiyi kökleştirmenin yolu olabilir. Türkiye 1923'lerin, 33'lerin, 43'lerin, 53'lerin Türkiye'si değil. Başka bir zeminde yürüyor. Bunu nereden de anlıyoruz? Size bir son örnek vererek bunu noktalayayım. Şimdi işte AK Parti'ye oy verenler bugüne kadar koyun sürüleri eleştirilerine maruz kaldı malum. Oysa AK Parti ilk iktidara geldiği 2002 Kasım'ında %34 aldı. Sonra yaşanan pek çok, ileride konuşuruz, hatalarla, muarızlarının, rakiplerinin yaptığı hatalarla, bunun içine siz askerleri koyun, darbeci askerleri koyun, yüksek yargıyı koyun, bunun içine FETÖ'cüleri koyun, PKK'yı koyun, Amerika'yı koyun. Bu hatalarla yükseldi. 47'ye çıktı, 49'lara çıktı. Ama aynı AK Parti'ye oy veren insanlar dönüp onu 42'lere indirdiler, 35'lere indirdiler, 32'lere indirdiler. Yani AK Parti'ye oy veren kitlelerin 2002'den 2024'e kadar yaptığı oy tercihlerine, yansımalarına, oyların dağılışına baktığımız zaman 49 vermişlikleri de var, 32 vermişlikleri de var. Dolayısıyla ortada bir koyun sürüsü falan yok. Gayet sağduyulu seçmen kitleleri var. Ülke genelinde de böyledir. Bir çelişki olarak söyleyeyim. CHP'ye genel olarak bu AK Partili yıllarda verilen oylarsa hep 24, 25, 26 bandında kaldı. 24, 25, 26. Kemal Kılıçdaroğlu varken de öyle, Deniz Baykal varken de öyle, tezkereye evet derken de öyle, hayır derken de öyle. Dolayısıyla bu değerlendirmeleri biraz olgular zemininde yapmak lazım. Türk seçmenine güvenmek lazım. 1950'den beri şunu büyük bir gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki 1950'den beri bu seçmen hiçbir zaman yanlış oy kullanmadı. İktidarlara baktı. Hal ve hareketlerine göre, eski tabirle hal ve etvarına göre kararlar verdi. Bir zaman zaman yayınlarda kullandığım bir örnektir. 1987 seçimlerinde birinci parti ANAP'tır. 1991 seçimlerinde DYP'dir. 95 seçimlerinde Refah Partisi'dir. 99 seçimlerinde DSP'dir. 2002 seçimlerinde AK Parti'dir. 87, 91, 95, 99, 2002. Her genel seçimde Türk seçmeni Birinci partiyi değiştirebilen bir seçmen. Pratik, pragmatik, akılcı kararlar veren bir seçmen. Bir partiyi iktidara getirir, beğenmezse alaşağı eder, ikincisini getirir. Ötekini getirir. 87'den 2002'ye kadar anlat. Bu seçimler Türk seçmeninin arayış içinde olduğunu gösteren seçimler. Belirli bir şey aramıyor, iyi yönetimi arıyor, iyi yönetişimi arıyor. 2002'den 2007, 2011, 2015'te iki seçim ve 2023, 18 ve 2023 seçimlerinde aynı partiyi iktidarda tutmasının sebebini CHP'liler, işte bu Turan Güneş'in cevabını aradığı soru budur. Hurşit Güneş'in cevabını aradığı soru budur. Türk siyasetinin cevabını aradığı bir sorudur. Cevabını iyi düşünmeliler. Zannediyorum Özgür Özel bu işlere kafa yoran biri. Kemal Bey'in rahleyi tedrisinden geçmek bu işlere kafa yormayı biraz zorlaştırır ama Özgür Bey bu manada kendini aşmış gibi görünüyor. Bu konuları düşünüyor, tartışıyor ve CHP'yi daha doğru bir zemine çekmeye çalışıyor. Doğru işler de yapıyor. Garanti veremeyiz. Önümüzdeki günlerde ne olur bilemeyiz. CHP içindeki tartışmalara bir başka yayında konuşuruz, bakarız ama tablo budur. Seçmeni aşağılayarak, Türk seçmenini genel olarak söylüyorum, varılacak herhangi bir yer yoktur. Şimdilik Özgür Bey doğru yolda ilerliyor.